Hadi kızım gezelim biraz. Bakayım. Hadi bakayım gezelim. Hadi. Hadi gidelim. Hadi hadi.
Ya bir polis nasıl bulamaz ya? Ya kızım kayboldu diyorum ya, nasıl bulamıyorsunuz? Pardon, pardon, bir bakar mısınız?
Buyur abi.
Ya benim kızım kayboldu abi ya. Ha, sen gördün mü hiç buralarda?
Vallahi yok birader ya. Hiç görmedim.
Görmedim abi. Tamam tamam. Sağ ol.
Yat bakayım, otur. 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 Hayır. Isırmak yok.
Kızım. Ama kucaklamayız. Ha, niye kızımı kaçırıyorsunuz ya? Hayır yani ne oluyor? Dağ başım burası. Siz polise gideceğim ya.
Ne oldu beyefendi?
Ya kızımı kaçırmış ya. 2 gündür kızımı arıyorum ya. Yazıktır ya.
Aa.
Dağ başım burası kardeşim ya.